Merhaba arkadaşlar. Bugün tarih 11 Nisan. Denizli'de tabii bayağı zamandır yağmur olmadığı için kuzu göbeği bulunmuyor. Hatta artık yavaş yavaş şeyi kesmiştik, umudu kesmeye başlamıştık. Bayramın ikinci günü bugün. Bir fırsat bulduk. Beraber abimle bir çıkalım, şöyle bir bakalım. Bir gezelim, dolaşalım. Hem var mı canımız sıkılırsa bile temiz hava alırız dedik. Abim burada.
Herkese iyi bayramlar.
İyi bayramlar tabii ki. Şimdi şöyle bir bakalım. Buraya yeni geldik zaten arkadaşlar. Geçen yıldan topladığımız bir bölge burası. Ha, rakımı da söyleyeyim ben size. 1200-1250 civarında rakım var buralarda. Daha önceden topladığım yer. Yorumlarda bir arkadaş ben 1200'den buldum bugün demiş. Sırf ona istinaden zaten ben de buraya geldim. Açıkçası hani yukarılara bir bakalım diye. Zaten. Evet arkadaşlar, dediğim gibi burası 1250-1200 rakımı arasında. Burada daha önceden bulmuştum ben. O yüzden buraya bir bakma gereği duydum. Belki bu olur mu gibisinden. Şöyle bir bakalım. Hem olmadı en kötü ihtimal temiz hava alırız. Gördüğünüz gibi tertemiz havada gezmiş oluruz arkadaşlar. Şehir gerçekten de 28-29 derece. Ondan dolayı şöyle bir gezelim dedik. Normalde abi geçen yıl ben şu ağaçların şuralarda falan bulmuştum. Ama bu yıl daha görünürde yok. Bu yıl
Bu tarafa gel, bu tarafa.
Buldun mu?
Bak çamın altında bir tane var.
Geliyorum. Bulduysan hemen bakalım abi. Benim hiç umudum yoktu bugün de.
Bak orada çamın altında.
Aa arkadaşlar bakın. Tam orta yerde. Şimdi oraya doğru gidiyorum ben. Bakın. Şuna bakar mısınız? Burada tam orta yerde olmuş. Aynı zamanda büyümüş ve kurumuş arkadaşlar. İşte rüzgar, yağış olmaması ve rüzgar bunu tamamen böyle kurutmuş. Vay maşallah. Tahta gibi olmuş. İpe çizsek bu kadar kurur arkadaşlar bu. Ama boyutu da öyle çok ufak değil. Çevresine bakalım o zaman. İnşallah gerisini buluruz. Buralarda.
Ben buradan gezmeye devam ediyorum.
Tamam, sen o kanalın içine bak abi. Ben de şuralara bir bakayım. Geçen yıl çünkü buralarda da bulmuştuk biz. Ortam çok güzel arkadaşlar. Hava sıcaklığı da bayağı dediğim gibi 25-26 derece olunca, yağış olmayınca ortalım kurumuş. Kurumazsa aslında buraları çok verimli yerler. Ama kuruduğu için bakalım kısmetimizde var mı yok mu?
Özcan gel gel.
Vay. Abim buldu.
Gel.
Abim maşallah var bugün.
Önce şu en dışarıdakini göstereyim. Sonra da sanki 3-4 tane bir arada var.
Abi seni çağırdın ya. Gelirken bir tane de ben burada buldum. Bak şu alanda var demek ki bu.
Tamam, al onu. Bak burada açıkta bir tane daha var. Bir de şu kanalda var 3-4 tane, devamına bakacağım.
Tamam. Abi bak. Ana ben sen... Aha bir tane daha.
Bence burası olmuş ve kurumuş.
Evet kurumuş. Tahta gibi kurumuş ama gerçekten de hani ama var. İpe dizsen bu kadar gurur abi. Şuna bir baksana, bir tahtayı bulmuş. Ama burada şu arada iki tane buldum. Gel.
Kurutmaya gerek yok. Hazır kurumuş halde.
He. Gel istersen buraya bir bakalım şunun çevresine. Gerçi senin orada ha bak bir tane daha. Döndükçe çıkıyor buradan. Aa.
Bence sen benim bulduklarıma gelemeyeceksin.
İstersen onları alalım sonra bakalım buraya. Aa bir tane daha.
Yok yok yok. Sen şunları bir alalım da sonra birlikte toplarız.
Aa. Şuna bak. Abi şuna baksana. Şu bak şu aradan buldum zaten 4-5 tane. Şu aralara bak.
Bence burayı dikkatlice ararsak daha çıkacağı benziyor.
Dikkatlice bakalım. Kurumuş hep ama var yama var.
Bak burada da var. Ayağımın dibindeymiş ha.
Tamam geliyor. Oo buradaki biraz daha büyümüş abi ya.
O yüzden ben bunların yerini karıştırırsam alayım mı ben bunu?
Geliyorum. Geldim abi. Önce o kıraya bakalım sonra burada bir güzel dolanırız.
Şu bulduklarımızı bir alalım da.
Kaybetmeden. Evet kaybetmeden. Şurada bir tane büyük buldum. Bayağı büyümüş. Ha, kurumuş büyümüş de boy kurumuş.
Bak şunu al, ben öbürkünün yanına gidiyorum. Biraz ilk göz söylemiştim ya, buldum dedim.
Evet. Evet çok güzel. Arkadaşlar var ya, hiç umudum yoktu ama kuru kuzu göbeği topluyoruz şu anda. Tamamen çıkmış, büyümüş ve kurumuş.
Bak şurada bir tane var, onu da al.
Evet. Tamam.
Bir de şu derede var bak, büyük büyük.
Wow. Wow, çok süper abi, onları alalım.
Bak tam ayağımın dibinde basmışım, geçiyordum az ya. Bak bak işte.
Aa, çok dik, o zaman burada dikkatli dolaşmamız lazım.
Bak şurada da var, gördün mü? Dikkat etmeden birini bulduk diye diğerine gidiyoruz.
Gerçekten. Evet.
Bence şunları bir alalım da sonra rahat rahat arayalım.
Alalım. Alalım abi. Alalım.
Bak sen buraya gir ben.
Sen göster önden.
Şu bir, şu bir,
Göster önden. Wow, arkadaşlar şuna bir bakar mısınız? Kanalın içeride olduğu için nemini korumuş. Şu büyüklüğe bakın bir ya.
şu iki, şu iki,
Güzel. Evet şu çok, çok güzel.
üç,
2. Evet.
daha üç, şunu al.
Şu evet.
Şurada yukarıda 4 var.
Wow.
Şu 4 bak.
Evet. 4.
Üstünde 5 var.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel ya. Benim bu kadar umudum yoktu bundan ya.
Şu 6 burada.
Bir dakika abi şunları bir keselim. Kesmeyi yetiştiremedim şimdi. Dur bakalım. Geliyorum. Ha şu.
Şu 6.
Evet. Baya baya tahta gibi kurumuş ama.
Çok uğraştırmayacağım. Şu 7, şu 8.
Sen uğraştır abi bizi. Ne demek <laughs> uğraştıracağım? Sen öyle bize uğraştır. Bu sen. Evet. Çok güzel.
Şurada bak, çayırın içinde var.
Evet. Hı hı.
Şu 9.
Evet. Tam nasıl saklanmış.
Şurası da 10. Bir tane de şurada var bak.
Doğru. Evet. Çok güzel.
Aramaya devam edelim.
Evet. Şu kanalın içerisine, kıyısına, köşesine bakalım. Mutlaka topraktan ayrılmadığı için rengi buralarda geçebiliriz de yani.
Ben şu biraz önceki yere döneceğim çünkü orayı detaylı bir şekilde aramadım.
Hı hı. Evet. Tamam. Şurayı da şuraya da bir bakalım. Bu arada çünkü olduysa çıkmış olabilir. Ondan sonra oraya dönelim. Evet. Burada yok. Şöyle oraya U dönüşü yapalım bakalım arkadaşlar. Hem şu bölgeye de bakmış olalım. Nedense bu bölgede bir oluşma olmuş. Hava sıcak geçtiği için arkadaşlar normalde ben buralara Nisan 15'ten sonra geliyordum. O zaman çıkıyordum. Ama yağış olmayınca ve hava sıcak geçince toprağın nemiyle çıkmış, büyümüş ve kurumuş. Görünen öyle. Ben 4'te buraya gelip de böyle bulacağımı hiç inanmazdım abi ya. Vallahi ben bu kadar buradan bulacağım bilsem şimdiye kadar 10 kere gelirdim buraya.
Şans.
Gerçekten şans yani.
Ama kurumuş haldeler ya.
Evet, her yer bir de çatır çatır kurumuş yani.
Bak atlamışız. Bulduğumuz yerden bir tane daha buldum. Gel.
Ay, geldim abi. Gerçekten de.
O biraz önce sonları kestiğin yerden bir tane daha çıktı.
Evet. Aa, bunu hiç görmemişiz bir de.
Bak. Gözümüzün önündeymiş ama
Hem de bayağı bir iriymiş ya.
bir şeyi bulunca ona takılıyoruz, diğerini kalıyor.
Tabii ona odak. Evet, ona odaklanıyoruz, kalıyor. Gerçekten de.
Şöyle bakarak çamın dibine gideceğim.
Hı.
Orada olma ihtimali güçlü.
Varsa da en azından atlamayalım yani, bu kadar aradık.
Ne kadar bakarsan bak <laughs> gözüm bazen karıştırıyor.
Aa bak bir tane de ben burada buldum abi. Şuna bak. Çıkmış böyle tahta gibi kurumuş. Hem beyaz yeri bile, topraktaki yeri bile kurumuş ya. Çok ilginç.
Al al gel gel. <laughs> Bir tane daha var derede. Hem de o en son kestiğin kadar iri. Bak.
Ay.
<laughs> Bence bu dereyi bir iki kere daha arayalım.
He. Evet. Arayalım abi. Vallahi atlayacağız ha. Şuna bak.
Aradıkça çıkıyor çünkü.
Biz çünkü açıkçası hani geziyoruz. Gezdiğimiz kadar tekrardan geri dönüşte bir daha buluyoruz.
Bak burada da var. Ben dedim. Biz burayı bir daha arayalım diye. Al.
Vallahi abi ya.
Canlı yayın yapsak bu kadar olurdu.
Gerçekten canlı yayın yapsak şebeke çekmiyor buradan ya. Şebeke çekse aslında olurdu. Canlı canlı toplardık buradan.
Bir tur daha atmaya değer.
Atalım atalım. Atalım bence de. Şey yapalım. Allah aralıksız çekiyoruz ha. Hiç şeysiz. Sen o şurayı dolan, ben de şurayı dolanayım. Şurası da bayağı şeydi. Çık bulursan çık.
O çamların dibinden ben daha bulacağımızı inanıyorum ama şurada kalmadığına dair bir fikir edininceye kadar
Bu bölgede bence de var gibi geliyor. Hı hı. Sen bir kat daha gez orayı.
bir kat daha gezeceğim. Fırt.
Kuş sesleri, huzur. Hele bulduğun zamanki keyif. Acayip keyifli olur arkadaşlar. Zaten bu keyfi bilen bu işin peşini bırakmıyor açıkçası. Biz de bir kere bulduk mu ilk fırsatta mantar toplamaya, çıntar, kuzu göbeği ne varsa bunu toplamaya çıkıyoruz. Dediğim gibi çok keyifli oluyor. Oo, ben burada bir tane buldum abi. İyi. Burası çukurda baya baya şey yapmış. Çukurda kalmış ve kuru şey yapmış. Büyümüş. Hani videoya kaydetmesek de abi biz burada bu kadar kuzu göbeği bulduk desek kimse bize inanmaz ha. Bu havada ne kuzu göbeği de.
Kayıt devam ediyor mu?
Ediyor ediyor. Aralıksız devam ediyorum. Kesinti yapmadım bu sefer.
Ben dereden çıkıyorum ya.
Çık o zaman, sen bakıyorum ben buralara.
Sanırım burada başka yok.
Ben şuraya da dolanırken iki tane daha buldum. Sen de dolandıkça büyük ihtimal bir iki daha
Ben bir tane daha bulursam şaşırırım.
buluruz.
Şimdi o çamların dibine gidelim.
Geçen yıl tam ben şurada bulmuştum. O yüzden burada vardır dedim ama burada bulamadık. Öbür tarafında çok çıkmış bu yıl. Demek ki nemini orası daha güzel korudu.
Sen bu arayı aradın mı?
Ari, hangi arayı? Bakalım abi, benim çünkü döndükçe çıkıyor.
Merhabalar.
Evet, kayıttayım bakalım.
Burada bir yuva var.
Ne dedin? Yuva mı dedin sen?
Evet Özcan, burada bir kuş yuvası var. Çok yaklaşmadan. İçinde de 4 tane yumurta var. Çok aşağı yapmış.
Evet.
Kuşun türünü bilmiyorum.
Bakın arkadaşlar.
Ve çok yaklaşma, dokunmadan uzaktan
Hı hı. Dokunmuyorum. Sadece baktım. Ne kadar yere, yarım metre yukarıya dala yuva yapmış.
yarım metre.
Aslında bunlar evet.
Ve yuva yapış şekline bak.
Yırtıcılardan korunmak için bunlar aslında yukarıya yapıyorlardı ama bu kuş nedense evet bu kadar aşağıda ve yumurtaları da şey var.
Bu garip bir durum. İlk kez bu kadar aşağıda bir yuva görüyorum.
İlginç ama. Gerçekten de ilginç. Şu arada bir bulduk arkadaşlar. Ondan sonra açıkçası başka da denk gelmedi. Şu kısma bir daha bakalım. Bundan sonra yolumuzu tayin ederiz. Şu kısımda daha önce tabii toplamıştık ama bu sefer denk gelmedi. Yukarıda denk geldi. Bakalım belki bir tane daha burada denk gelebilir. Çok ilginç bir şekilde bir yuva gördük arkadaşlar. Doğaya çıkıp gezdikçe böyle ilginçlikler görebiliyoruz. Yuvalar genelde ağaçların üst noktalarında olur. Yırtıcılardan korunmak için ama bu kuş acayip bir şekilde aşağı yapmış. Hani kuşudur nedir bilmiyorum. Dokunmadık da zaten, zarar vermedik. Hangi türse baksın, çoğalsın, inşallah çoğalır. Doğayı koruyalım. Evet arkadaşlar, gelin. Gel şu hasılata bir bakalım abi. Allah! Ama arkası gidiyorum. Gel gel. Bak. Şunları çıkartalım şöyle. Kuzucukları.
Bunlar taze aslında.
Evet, şuna baksana. Normalde baksana az da değil ha. Sayalım bir adet olarak da şuna bak. Hep kuru, bir de direkt kuru bak. Şimdi sayalım bak, şuna bak. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 tane abi. Sadece bir bölgeden bulduk bunları. Bak şuna bakar mısın ya?
Maşallah.
Maşallah. Şu olay budur yani. Bence budur yani olay. Bu yılki en iyi avlardan biri. Şuna baksana ya. İri iri. İri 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 iri. İşte bugünkü avımız arkadaşlar.
Gerçekten hepsini bir yerde bulduk ondan.
Evet. Hepsini bir yerde. Bence çok güzel yani. Gerçekten de. Evet arkadaşlar, en azından bu av, şu anki buradaki avımız bu kadar. Buradan şey yapıyoruz. Yavaş yavaş dönüşe geçeceğiz. Saatte 5.30'a falan geldi. Zaten 4'te yol, 3'te yola çıktık. 3.30'da 4'te buralardaydık. Güzel bir av oldu. Bari benim umduğumdan çok çok iyi. Gerçekten de şanslıyız bugün. Görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyoruz. Beğenin. Yorum yapın arkadaşlar.
Yorum yapın.
Evet, yorum.
Herkese iyi bayramlar.
İyi bayramlar tekrardan. Görüşmek üzere. Gene umudumuz olursa bir gün daha geliriz buralara. Ama yağış olmadan da gerçekten de bulması zor. Görüşmek üzere.